Tıkalı kalp damarları diyetle açılır mı? Evet, açılır. Yaşam tarzınızı ve beslenmenizi değiştirerek kalp damarlarınızı açabilirsiniz. Koroner arter adını verdiğimiz kalbimizi besleyen damarlar kalbin yüzeyinde seyreder. Sağlıklı koroner arterlerin içerisinde yağlanma olmaz. Şeker, tansiyon yüksekliği, sigara gibi risk faktörlerinin de etkisiyle kandaki kolesterol parçacıkları damar endotelinden içeri girer ve burada gördüğünüz sarı plakları oluşturur. Kötü beslenmeye devam edenlerde bu plaklar gittikçe artar. Plakların yırtılması ve trombüs adını verdiğimiz kan pıhtısının damarı tıkaması sonuçta kalp krizine neden olur. Şimdi sorumuz şu. Bypass olmadan, stent takılmadan sadece perhiz yaparak bu yağlı plakların gelişimini engelleyebilir veyahut da oluşmuş plakların erimesini sağlayabilir miyiz? Cevabım evet. Bitkisel beslenmenin damarları açtığını gösteren ilk çalışma bin dokuz yüz doksan yılında Lancet dergisinde yayınlandı. Kaliforniya Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorlarından Dean Ornish, sonradan Ornish diyeti olarak bilinen az yağlı bitkisel beslenme rejimiyle kalp damarlarındaki tıkanıklıkların azaldığını gösterdi. Doktor Ornish'in hastaları et, süt, yoğurt, yumurta, peynir, tavuk, balık dahil olmak üzere tüm hayvansal gıdaları kestiler. Yemeklerine hiç yağ koymadılar. Kontrol grubu olan yirmi hasta eski beslenme alışkanlıklarına devam etti. Hastaların hepsinin koroner anjiyografileri yapıldı ve her hastanın hangi damarında ne kadar darlık olduğu tam olarak tespit edildi. Bir yıllık takip süresinin sonunda diyet yapan yirmi iki hastanın on sekizinin damarlarındaki darlıklarda gerileme görüldü. Diyet yapmayan grubun damarlarındaki darlık miktarı ise gittikçe arttı. Diyet yapan gruptaki hastalarda angina dediğimiz o göğüse gelen tipik ağrıların sıklığı tam yüzde doksan bir oranında azaldı. Diyet yapmayan grupta ise göğüs ağrılarının hem sıklığı arttı hem de süresi arttı. Kalp Hastalığı kitabı ile ünlenen Doktor Ornish iki bin on üç yılında kalp damar hastalarına uyguladığı bu yeni tedavi yaklaşımıyla burada gördüğünüz gibi Newsweek dergisine kapak oldu. Bitkisel beslenme ile kalp damarlarının açılabileceğini gösteren tek doktor Ornish değil. Az yağlı bitkisel beslenmeyi dünyaya tanıtan bilim adamlarından birisi de Doktor Caldwell Esselstyn'dir. Ben kendisini bin dokuz yüz doksan beşte yayınlanan bu makalesiyle tanıdım. Doktor Esselstyn, kalp damarlarında ciddi darlıklar olan yirmi iki hastayı yağsız bitkisel diyete alarak kolesterollerini yüz elli miligramın altına düşürüyor.
Çalışmayı tamamlayan hastaların hepsi klinik olarak düzeliyor. Hiçbiri on yıllık takip süresince ikinci bir kalp krizi geçirmiyor. Burada Doktor Esselstyn'in hastalarından birinin koroner anjiyografisini gösteriyorsunuz. Soldaki yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksan altı tarihli anjiyografide damarın plaklarla nasıl tıkalı olduğu görülüyor. üç yıllık özel beslenme programıyla yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yapılan ikinci anjiyografide tıkanıklığın tamamen açıldığını görüyoruz. Kalp damarlarının perhizle açılabildiğini kanıtlayan bir doktor da Baxter Montgomery'dir. Kendisi halen Houston'da aktif doktorluk yapıyor. Burada Doktor Montgomery'nin hastalarından birinin koroner anjiyografisini görüyorsunuz. Damardaki darlık gayet net olarak belirgin ve altı aylık perhizden sonra sağ tarafta gördüğünüz gibi damar neredeyse tamama yakın açılıyor. Doktor Montgomery'nin hastaları da aynı Doktor Ornish ve Doktor Esselstyn gibi bitkisel yağsız diyet uyguluyorlar. Sevgili izleyicilerim, bütün dünyada kalp damarlarında sorun olan hastalara öncelikli olarak diyet ve ilaç tedavisi uygulanır. Ülkemizde maalesef kalp damarlarında darlık saptanan hastalara diyet ve ilaç tedavisi seçeneğinden hiç bahsedilmeden müdahale öneriliyor. Kalp damarlarınızda sorun varsa stent ve bypass dışında üçüncü bir seçeneğiniz daha olduğunu, ilaç ve uygun bir diyetle kalp krizi riskinin tamamen ortadan kalkabileceğini sakın unutmayın.